Satıp savdığınız her bir karış vatan toprağının, aç bıraktığınız her bir çocuğun, memleketinden umudunu kesmek zorunda bıraktığınız her bir gencin hesabını tek tek vereceksiniz. Yok öyle aldatıldık Allah affetsin falan. Kapatamayacaksınız bu hesabı. Unutturamayacaksınız, arada kaynayamayacaksınız. Halk düşmanı yasaların altına attığınız her bir imzanın, kaldırdığınız her bir parmağın bu halktan çaldığı hesabını bu halka vereceksiniz. AKP her zamanki gibi bir torba yasayla yine karşımızda. 18 Kanun'da değişiklik yapan ama yine halktan ziyade patronların yarasına derman olacak bir düzenlemeyle karşımızdasınız. Sarayı ve tüm vekillerini tebrik etmek istiyorum. Tek tek tebrik etmek istiyorum. Şaka değil, gerçekten tebrik ediyorum. Temsil vazifelerinin hakkını sonuna kadar veriyorlar. Kimi temsil ediyorlarsa onlara pek güzel çalışıyorlar. Misal bu torbada temsil ettikleri birçok kesim yine unutulmamış. Turizm patronları, vergi kaçakçıları, kayyumlar, saray eşrafı, arsız müteahhitler. Maşallah hiç unutmamışsınız. Araya da dostlar alışverişte görsün diye birkaç çiftçilerde bir de seçime yatırım olsun diye muhtarları sıkıştırmışsınız. Öfkemiz baki elbet lakin artık zerre şaşırmıyoruz. Zira kendilerine yakışanı yapıyorlar. Kimin sayesinde bu koltuklarda oturuyorlarsa, kimlerle el ele kazanıyorlarsa, mesailerinde onlar için harcıyorlar. Bakalım neler var sarayın heybesinde? Misal vergi kaçakçısına pişmanım derse yüzde 50 ceza indirimi var. Elinizden geleni yapıyorsunuz zaten vergi kaçırılsın diye. Vergi vereni verdiğine bin pişman etmiş durumdasınız. Şimdi kaçıran kazara yakalanırsa da ay pişmanım dersen yarısını silelim diyorsunuz. Bari ek madde koyun aklıma geldi bir önerge verin. Tövbe ettim derse mesela tamamını silin. Yazıktır günahtır bu vergi kaçakçılarına elinizi korkak alıştırmayın diye düşünüyoruz. Başka ne var mesela? Hazine arazilerini peşkeş çekmek var. Zaten resmi gazete maşallah emlak bültenine döndü sayenizde. Enerji şirketlerini sattınız, maden işletmelerini sattınız, şeker, kağıt, gübre fabrikalarını sattınız. Bitti değil mi Deniz? Bitti. Satacak neyimiz kaldı? Bir yanarken seyrettiğiniz ormanlar, bir de hazine arazileri kaldı. Hazine arazilerini peşkeş çekmeye eliniz gidiyor. Topraksız köylüye mesela bilabedel toprak tahsis etmeye eliniz hiç gitmiyor. Turizm patronlarına devletin kasasından teşvik vermeye eliniz gidiyor, 3-5 ay çalıştırıp sonra kapının önüne koydukları turizm emekçileri için, tatilin hayalini bile kuramayan milyonlarca insan için bir düzenleme yapmaya eliniz gitmiyor. Taşıma şirketleri batmasın diye servislere arazam yapmaya eliniz gidiyor, taşımalı sistemi ortadan kaldırmaya, Çocuklar servislere mecbur kalmasın diye her mahallede, her köyde layık, nitelikli, parasız eğitim verecek okullar açmaya, atama bekleyen yüz binlerce öğretmene bir sınıf vermeye eliniz gitmiyor. Boğaziçi kayyumu makamında yalnızlık çekmesin diye güzel güzel kadro tesis etmeye eliniz gidiyor. Ama parasızlıktan okulu bırakmak zorunda kalan, harıl harıl yurt dışına kaçmaya çalışan gençlerle ilgili tek bir çözüm üretmeye eliniz gitmiyor. Şirketlerin vergi borcunu bir değil on değil yüz kez silmeye eliniz gidiyor. Gençlerin KYK borçlarına gelince ne hikmetse bir türlü eliniz gitmiyor. Sarayı sahir giderlerden muaf tutmaya eliniz gidiyor. Asgari ücretliyi vergiden muaf tutmaya hiç eliniz gitmiyor. Daha üç ay evvel çıkarttığınız bütçe kanununun harcayahlarına tam yüzde seksen zam yapmaya eliniz gidiyor. Çünkü biliyorsunuz enflasyonun ne olduğunu. Ama açlık sınırının altında yaşamaya mahkum bırakılan asgari ücretliye ara zam yapmaya eliniz gitmiyor. Vergi kaçakçılarına pişmanlık affı düzenlemeye eliniz gidiyor. Vergi adı altında haraç kestiğiniz nalıncı keseri gibi hep zengine yontan şu rezil sistemi düzeltmeye eliniz bir türlü gitmiyor. Nedeni basit arkadaşlar. Çünkü sizin eliniz patronlardan başkasının eline değmiyor. Dedim ya tebrik ederim iktidar vekillerini işlerini hakkını veriyorlar diye. Çünkü işleri bu. Çünkü bu iktidar halkın değil sermayenin iktidarı. Çalışanların değil patronların iktidarı. Yoksulların değil zenginlerin iktidarı. Tek bayrak, tek devlet, tek millet mavralarıyla uyuttukları halkı 20 yılın sonunda tek domatese, tek salatalığa, tek hıyara muhtaç edenlerin iktidarı istirhamım olacak bütün iktidar milletvekillerinden. Gelin bu saçma sapan torba yasalarınıza değil de bak elimde bir rapor var. Şuna çalışalım istiyorum ben. Çünkü aile hekimleri yazmış bu hani düşman ilan ettiğiniz hekimler. Ne diyor biliyor musunuz bu raporda? Bu rapordaki araştırmaya konu olan çocukların kız çocuklarından yüzde seksen beşinin erkek çocuklarından yüzde 65'inin bu ülkede doğru düzgün beslenemedikleri için türlü hastalıklarla mücadele ettiğini yazıyor bu rapor. Besinsizlikten, besinsizlikten. Bu ülkede artık aile hekimlerinin raporu efendim takdim ederim dilerseniz. Bu ülkede bilin ki sizin iktidarınız yüzünden artık yoksul halk çocukları dengesiz beslenmekten bakın obez bile olamıyorlar. Obez bile olamıyorlar. Afrika ülkelerindeki gibi. Tamamlayın sözlerinizi. Evet, tamam devrim sözlerinizi. Tamamlayın. İşte sizin bu çalışmaları yapan hekimlerden paraç kesmeye eliniz gidiyor bu yasada. Ama yek ekmeğe muhtaç ettiğiniz milyonlarca insan için tek bir çare düşünmeye, çalışmaya eliniz gitmiyor. Varsın gitmesin sevgili arkadaşlar. Ama şunu sakın unutmayın. Satıp savdığınız her bir karış vatan toprağının, aç bıraktığınız her bir çocuğun, memleketinden umudunu kesmek zorunda bıraktığınız bir gencin hesabını tek tek vereceksiniz. Yok öyle aldatıldık Allah affetsin falan. Kapatamayacaksınız bu hesabı. Unutturamayacaksınız. Arada kaynayamayacaksınız. Halk düşmanı yasaların altına attığınız her bir imzanın kaldırdığınız her bir parmağın bu halktan çaldığınız her bir kuruşun hesabını bu halka vereceksiniz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.